Samsun Atatürk Kapalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. Mustafa Bilir Büyük Erkekler Türkiye Ferdi Boks Şampiyonası'nda kırk sekiz kilo mücadelesiyle devam ediyoruz. Kırmızı köşede Levent Arıkan, mavi köşede Umut Civelek. Maçın orta hakemi uluslararası hakemlerimizden Berna Yurtsever. Evet, gongla birlikte ilk round başladı. Round aralarında sevgili Zeki Karalı hocamla birlikte maçın analizlerini yapacağız. Teknik analizlerini yapacağız. Berna Yurtsever aynı, aynı zamanda e, benim de eski hocam e, rahmetli Fuat Yurtsever'in kızı. Böylelikle hocamızı da rahmetle anmış oluyoruz. Ruhu şad olsun inşallah.
Ee, Hakem Berna Yurtsever'in babası e, Karagücü'nde antrenörlük yapar, milli takım antrenörüydü. E, o dönem e, boks yapan herkeste az çok emeği vardır. Daha sonra e, antrenör kurslarında bize antrenörlük hocalığı yaptı. E, ondan çok şeyler öğrendik. Allah gani gani rahmet eylesin. E, kızı bizim bize emanet, biz de onu gözümüz gibi bakıyoruz, korumaya çalışıyoruz. O da üzerine düşeni yapıp e, gayet başarılı bir şekilde yurt dışı yurt dışı maçlarda e, görev alıyor. E, başarılar diliyoruz ona.
Hocam Türk boksunun aynı zamanda yüz aklarından birisi diyebilirim Berna hocam. Çünkü uluslararası e, maçlarda bir e, birçok görevler alıyor Berna hocam.
Şu anda e, Berna Yurtsever, Yaşar Çınar'dan sonra yurt dışında bizi temsil eden e, en başarılı hakemimiz. E, AIBA yıldızlı, AIBA üç yıldızlı hakem olup e, dünya şampiyonalığı, E O B C yani Avrupa e, şampiyonalarında görev alan bir hakem, bayan hakem. E, daha önce Yaşar Çınar aynı pozisyondaydı. Şu anda Yaşar Çınar biraz kenarda duruyor, bilemiyorum. E, ama umarım o da çok değerli bir hakemimizdir. E, umarım yeniden eski günlere kavuşur, eski gibi ülkemizi yurt dışında temsil eder.
Sevgili kardeşimize başarılar diliyoruz hocam.
Stil güzel ama vuruş açık.
Hocam hep açık vuruşlar farkındaysan. Evet hocam, birinci roundun analizini alalım sizden.
Tipik bir kırk sekiz kilo müsabakası. Hepsi çok çabuk vuruyor birbirine. E, bence ortada bir hakemler ne yapmışlar? E, maviye vermişler maçı. E, beş sıfır şu anda mavi galip gözüküyor. E, daha atak olduğu için olsa gerek. O tercih edilmiş. E, yumruk olarak ikisi de e, net böyle puan getirecek çok öyle üstün bir durumları olmadı gördüğümüz kadarıyla. Fakat daha atak olduğu için o tercih edilmiş.
Evet, birinci roundun e, puan durumu. Evet, gongla birlikte ikinci round başladı.
Evet, iki, ikinci roundda sona erdi. Şimdi Zeki Hocam'dan e, maçın analizlerini almak istiyoruz. Puan durumuna bakıyoruz. Evet sevgili Zeki Hocam. İkinci roundun analizini sizden alabilir miyiz hocam?
Evet, ikinci round kırmızı köşe. Ee, hani yumruk almadan round bitirdi desek yeri var ama hakemler dört bir vermişler.
Ta, yani tam tersine döndü değil mi, değil mi hocam? Tam tersine döndü yani.
Kırmızı köşe dört bir önde ikinci roundda. Şimdi üçüncü roundda sonucun son, maçın sonucu belli olacak.
Yani her şey şimdi şu anda bu rounda bağlı.
Mavi e, hızıyla saldırıyor. Birinci roundda yaptığı gibi. Henüz net bir yumruk görmedik.
Yani her şey şimdi şu anda bu son rounda e, bağlı. Evet, biz de şimdi şu anda pür dikkat e, üçüncü roundu izliyoruz.
Evet, son saniyeler hocam. Evet, böylelikle üçüncü ve son round e, bitmiş durumda. Evet, kırk sekiz kilonun ilk finalisi kim olacak? Levent Arıkan mı? Umut Ce e, Cevik mi?
Netice dört bir puan ile kırmızı köşe Levent Arıkan Kayseri.
Evet. Levent Arıkan kırk sekiz kilonun ilk finalisti oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.
Sporcularımızı ve antrenörlerimizi tebrik ediyorum.
Tipik, tipik bir kırk kırk sekiz kilo müsabakası oldu. Kırmızı köşe e, birinci roundu kaybetmesine rağmen ikinci roundda e, akıllı oynadı.
kırk sekiz kilo müsabakası kırmızı köşe Ulaş Yalçınkaya Mersin.
Yumrukları boşa alıp vurdu. Rakibinden gelen ataklara e, boşa alıp karşılık verdi ve e, maçı da aldı.